Orada burada gezip diyor musun onu sevmedim o kim ki diye. Biliyorsun sen de beni çok sevmiştin, bekle göstereyim ben kimim. Arkamdan atıp tutuyorsun ya sen o kız şerefsiz, namussuzun önde gideni. Ben senin kadar şerefsiz olmadım, boşuna demedim onursuz diye. Yeni doğan köşe başları sizin ya hani, torbacı diye namınız var bir de. Gelmiş karşıma bonzai içtim aşkım ben, kafam çok güzel, gel bir kere öpeceğim. Sen kimsin lan, güvendim sana müptezel, cepte beş kuruş yok, kafası hep güzel. Şimdi son sözlere geliyorum ben, beni iyi dinle ama çok içten. Elveda sana yalancı aşık, biliyorum kafan şimdi çok karışık. Artık geri dönsen de bir şey fark etmez, Gizem sildi mi bir daha affetmez.